Arkadaşlar bu fincanı uzun uzun anlatacağım sizlere. Geçmiş, şimdi ve gelecek. Zaman varsa, harf varsa tüm detaylarıyla uzun uzun bir yorum olacak. Tamamını YouTube kanalında bulabilirsiniz. Yaslanın arkanıza, bir fincanda kahve yapın kendinize dinlemeye başlamadan önce. Film şeridi gibi hayatınız gözünüzün önünden geçecek. Herkes niyetini ettiyse başlıyorum. Burada üzgün ve mutsuz bir kadın var. Boşanmış gibi görünüyor. Ya da böyle uzun zamandır eşiyle arasına mesafe koymuş diyebilirim. iki üç yıldan da fazla olmuş. Hafif sağa çeviriyorum. Hani bu ayrılıktan ya da eşinizle sadece aranızda kağıt evliliği kaldığından beri hayatınıza birini almışsınız. Bakın burada biri var. Ama bu kişi de ne yazık ki evli. Buradan gördüğüm kadarıyla bu kişiyle uzun zamandır bir ilişkiniz var. Ama nasıl bir ilişki? Siz onu hayatınıza alırken bir kurtarıcı olarak almışsınız. Size sahip çıkar, yardımcı olur, sever, koruyup kollar diye düşünmüşsünüz. Baştan da öyleymiş zaten. Sizi koruyup kollamış, sahip çıkmış, maddi manevi destek olmuş, güveninizi kazanmış. Siz de ona inanarak elinizde ne var ne yok paylaşmışsınız. Sadece elinizde mi? Tabii ki kalbinizi, ruhunuzu, bedeninizi vermişsiniz. İnanmışsınız çünkü. Ee, bakın e, burada bir kuyu var. Bu kişi birden sizden uzaklaşmış. Ya bu duruma anlam verememişsiniz. Sizin için ölüyorum, bitiyorum diyen bu kişi bambaşka biri olmuş. Hatta size hani e, boşanıp seninle yuva kurmak istediğini, seninle ev-, evlenmek istediğini defalarca dile getirmiş. Beraber hayaller kurmuşsunuz. Hani çocuklar üzerinden bile e, planlar yapmışsınız. E, hatta onlarla bile belki de tanıştı. Yani çok yakın olmuşsunuz. Her şey çok güzeldi. Ama ta ki sizden irtibatı koparana kadar. Bakın burada geride duran bir kadın var. Kim peki bu kadın? Neden e, burada? Bu kadın sevdiğiniz adamın eşi.
What?
Aslında adam kadından boşanacaktı. Gerçekten doğru söylüyordu. Hatta bunu eşine de söyledi. Hatta eşi de bu durumu hani onaylamış, kabul etmiş. Tamam boşanalım. Hani bazı şeylerde anlaşmışlar. Ama kadın birden boşanmaktan vazgeçmiş. Her şeyi inada bindirmiş. Çünkü sizin varlığınızdan haberdar olmuş. Ya da bu adamın hayatında bir kadın olduğunu ya da e, aldatıldığını farkına varmış. Sırf bu adam mutlu olmasın diye ya da sizinle mutlu olmasın diye Kararından vazgeçmiş. Yani her şeyi inada bindirmiş. Be, aslında adam belli bir süre hani bu durumu size söylememiş, çekinmiş. Ee, sizi kaybetmekten gerçekten çok korktuğu için. Çünkü her şeyi yanlış anlayabilirdiniz. Ee, baktı hani eşi e, sizden kopmuyor, ayrılmıyor, ayrılmayacak da. Ailesini de bazı konularda ikna edip sizden soğutmak için türlü numaralar çevirmiş. Bu hemen olmamış tabii. Ama yavaş yavaş sizinle kavga etmesine, eşini e, hani savunmasına size karşı, yani her şey bir sebep ya da bahane olmuş ve nihayetinde de sizden kopmuş ya da koparılmış. Şimdi ise adam kendine yapılanların farkına varmış. Yani ona oyun oynandığının farkına varmış. Hala sizi özlüyor, hala sizi seviyor. Ama yine de tamamen size gelemiyor. Yine kafası gelip gelip gidiyor. Eskisi gibi değil. Güvenilmez. Nerede, nerede, nerede ne yapacağı belli olmaz. Ama çok yalnız, çok mutsuz. Bu adam e, sizinle hani can bulmuştu. Canı elinden almış gibi. Belki de tabii ki e, burada sadece bu var diyemeyiz. Sizin yapmış olduğunuz beddua ya da ah da bu adamı bu hale getirmiş olabilir. Çünkü siz nedensiz bir şekilde hani bu adamı giderken ya da bu davranışları konusunda bir sürü ah ya da beddua etmiştiniz. Bunun da etkisi adam üzerinde olabilir. Burada bir erkek daha var. Bu eşiniz ya da eski eşiniz neyse, o da pişman. O da sizinle beraber olmak istiyor. Tekrar barışmak istiyor. Tabii bu ikisinin dışında çalıştığınız yer olsun, aile içi olsun, çocuklarla olsun, maddi olsun sürekli bir uğraşınız var ve çok yorgunsunuz. Hastanelere gidip geliyorsunuz. Bir de böyle kendi ailenizle olan problemleriniz var. Size verilen sözler var. Hiçbiri olmuyor. Sürekli aynı yerde dönüp duruyorsunuz. Burada ben e, maddi yükten kurtulmak için ya da borçlarınızı kapatmak için Ağustos sonu gibi bir fırsat yakalayacaksınız. Bu bir satış olabilir ya da size böyle toplu ya da yüklü bir miktar paranın gelmesi. E, aile içerisinde birinin daha çalışacak olması da sizi oldukça rahatlatacak. Belki bu çocuğunuz da olabilir. Eylül gibi inşallah maddi anlamda çok rahatsınız. Yani bütün borçlarınızı, sıkıntılarınızı ortadan kaldırmış olacaksınız. Ee, bu iki duruma bakınca Bu iki insanla da mutsuz oldunuz. İkisi de gün yüzü göstermedi. Biri zaten evli ve sorunlu. Bir gelecek yok, zaten belli. Biri sorumsuz, yine aynı şeyleri yapma ihtimali çok yüksek. Burada seçiminiz kendiniz olmalı. Bu sefer belki biraz daha hani zorluk, sıkıntı çekebilirsiniz ama sonrası sizin için daha hayırlı gibi duruyor. O kadar e, zorluktan sonra ayakta durduysanız bu saatten sonra böyle sorunlu insanlara ihtiyacınız yok. Ben burada aşkın tekrar kapınızı çalacağını görüyorum. Hatta bakın burada e, hayatınıza biri girecek. İsminde H harfi var. S de olabilir. E, dört ile ikili vade veriyor. Yani e, dört iki hafta ya da dört iki ay içerisinde gerçekten sevebileceğiniz birini hayatınıza alacaksınız. Yeter ki sabırlı olun. Yeter ki kararlı olun. Geçmişin yükünü atın. Geçmişin gölgesini üzerinizden kaldırın. Hayat tekrardan size hani yaşam enerjisini vermeye başlayacak. Çünkü artık sizin için hani düşmediği çıkma vakti ya da zamanı. Burada ben e, hane içerisinde e, bir murat görüyorum. Yani e, bir ev görme ya da böyle e, siz mi çocuğunuz mu tam emin değilim ama e, siz de olsanız çocuğunuz da olsa hayırlı gibi duruyor. Yani nedir murat? Yani bir evlilik haberi ya da bir evlilik dedikodusu ya da birinin sizin aileyi evlilik için ziyaret etmesi gibi durumlar söz konusu olacak. İnşallah bu da sizin için çok hayırlı. Şurada da son olarak bir uçurtma var. Ee, ve dört rakamı var. Ya özgürleşme, e, mutlu olma, mutluluğu yakalama, artık kuş gibi hafif olma gibi süreçleriniz artık sizin için başlıyor.